Buradan uyarıyoruz. Bugün enflasyon ile mücadele acı reçetesini sabit gelirlere dayatamazsınız. Bu yükü milletin sırtına yükleyemezsiniz. Bugün bu ülkede birileri fedakarlık yapacaksa bunu en yukarıdan, en tepeden, yani saraydan başlamak gerekliliği vardır. Kıymetli milletvekilleri, bu koşullar ortadayken iktidar çözümü vergileri ve cezaları arttırmak yolunda bulması bize bir anekdotu hatırlatmaktadır. Ronald Reagan, eski Amerika başkanlarından, kendisinin üniversite döneminde ekonomi eğitimi görürken 14. yüzyıl düşünürlerinden günümüzü de aydınlatan görüşlerin sahibi İbn Haldun'un bir sözünü duymasını aktarır. Reagan, bir kişiyi takip ettim diyor, dikkatimi çekti, İbn Haldun diyor ve şu tespitini aktarıyor. İmparatorluk yükseliş dönemindeyken vergi oranları düşük, gelirler yüksektir. İmparatorluk çöküşe geçtiğinde ise vergi oranları artar, gelirler ise düşer. Yani tam da bugünümüzü anlatıyor. Enflasyon bir nevi gizli, üzeri örtülü bir vergi olduğu gerçeğini hatırlatmak isterim. Enflasyonun hepimiz uyurken cüzdanımızdaki paranın satın alma gücünü aşıran sinsi bir hırsız olduğu gerçeğinin farkına varmanızı isterim. Türkiye bugün 22 yılın sonunda sosyal ve siyasi bir erozyon içerisinden geçiyor. Altımızdaki zemin kayıyor. Güvenlik ve özgürlük dengesinin kaybolduğu bir zaman diliminde adalete güven duygusunun sarsıldığı bir ülkede yaşıyoruz. Eğitimli gençlerimiz geleceğini ecnebi dediğiniz memleketlerde arıyor. Dünyanın dört bir tarafından kültürümüze, dilimize, adetlerimize yabancı milyonlarca sığınmacı kaçak göçek yollar ile ülkemizde yaşıyor ve çalışıyor. Her gün gazete köşelerine, televizyon ekranlarına kanımızı donduran adi cinayetler yansıyor. Sinan Ateş cinayeti gibi siyasi yönde bulunan bir cinayetin üstü örtülmeye çalışılıyor. Büyük şehirlerimizde evlenen insan sayısı kadar boşanan insan sayısı da var artık. Geleneksel aile yapımız ciddi tehditler altında karşı karşıya. Çiftçimiz alın terinin karşılığını alamıyor. Esnafımız siftahsız gün geçiriyor. Sabit gelir ile çalışan vatandaşlarımızın alım gücü her gün azalıyor. Ekonomik refahı sağlamak gittikçe güçleşiyor. Demokrasinin temel taşıyıcı kolonu orta direk günden güne zayıflıyor. Derin yoksulluk ağları gitgide yayılıyor. Evlerde tencereler zor kaynıyor.
Eğitim kalitesi düşerken eğitim yoluyla sosyal kesimler arasında yukarı yönlü hareket imkanı gün geçtikçe azalıyor. Güvenlik içinde özgür ve müreffeh bir ülke olma vasfını yitiriyoruz. Müreffeh bir Türkiye hedefinden uzaklaşıyoruz. Kamu istihdamında mülakat yoluyla gençler arasında ayrımcılık yapılmaya devam ediliyor. Atanamayan öğretmen sorunu çığ gibi büyüyor. Birileri ağır cezai müeyyidelerle karşı karşıya kalırken, ağır sosyal ve ekonomik bedeller öderken, yandaş iş insanları ballı ihaleleri, kolay kredileri, vergi borcu silinme ve ertelemelerini almaya devam ediyor. Ve bugün çare olarak maalesef hükümet bize
Buyurun toparlayalım lütfen.
bozulan piyasa koşullarını ceza yaptırımlarıyla düzenlemeyi teklif ediyor. İbn Haldun'un işaret ettiği patikaya girmiş gibi görünüyorsunuz. Millet adına ümit ederiz ki yol yakınken bu yoldan dönelim. Yaşanılan ekonomik güven bunalımı ile birlikte ülkedeki üretici davranışları da tüketici beklentileri de tamamen bozulmuştur. Bugün ülkede yaşanılan ekonomik sıkıntıların müsebbibi üretici ne de tüketicidir. 22 yıldır bu ülkeyi yönetenler yanlış ekonomi politikalarının faturasını gariban esnafa, çiftçiye, iş dünyasına kesemezler. Deli dumrul yasalarıyla geçenden 5 akçe, geçmeyenden 10 akçe alınan köprülerle esnafa salma salarak, zabıta tedbirleriyle bütçe gelir kalemine düşürülerek bu düzenleme yapılmaz. Eskiden olduğu gibi nar sistemi devreye sokarak bu iş düzelmez. Bu duygu ve düşüncelerle meclisimizi selamlıyor. Saygı ve sevgiler sunuyorum. İyi akşamlar diliyorum.
Teşekkürler Sayın Uz.